Ey güç, kuvvet ve kudretin tek ve gerçek sahibi, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz! Sen her şeyin hayırlısını bilensin. Bizi doğru yolda yürüt. Kalbimizi sabırla ve şükürle doldur. Hayatımızı kolaylaştır. Zorlukları aşacak güç ve kuvvet, sabır ver Allah'ım. İçimizdeki karanlıkları aydınlat. Her türlü sıkıntıyı ve bunalımı bizden uzaklaştır. Ne dünyalık işler ne de geçici duygular bizi kendimizden, senin rızandan uzaklaştırmasın. Bize, sevdiklerimize, ailemize ve dostlarımıza her türlü zorluk karşısında direnç, cesaret ve güç ver. Her sıkıntıda senin yardımına sığınıyoruz. Her sevincimizde senin şükrünü eda edebilmek istiyoruz. Her türlü borçtan, dertten ve beladan kurtulmamızı sağla. Maddi ve manevi sıkıntılarımızı biz anlamadan senin sonsuz kudretinle gider. Helal ve bereketli rızıkla her türlü ihtiyacımızı karşıla. Ya Rabbel Alemin, İçimizdeki boşlukları senin sevginle doldur. Her anımızda senin huzurunu kalbimizde hissetmeyi nasip et. Bizi dünya hırslarının geçici heveslerinden uzaklaştır. Senin yolunda doğru bir kul olarak yaşamamızı sağla. Bize ve ailemize sağlık, huzur ve mutluluk ver. Zihnimize berraklık, kalbimize sakinlik, ruhumuza huzur ver. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Sadece senin rızanı kazanmayı, kalbimizi sana yakın tutmanı diliyoruz. Bizi her türlü şeytani düşünceden, nefsani arzudan ve dünya malına olan bağlılıktan koru. Bizi doğru yolda ilerleyen, her zaman Allah'a yönelen bir kul kıl. Her şeyin hayırlısını bilen, her şeyin kontrolü senin elindedir. Dünyada ve ahirette hayırlı olanı bize nasip et. Geçici dünya dertlerini büyütmekten, senin sonsuz rahmetine sığınarak her anımızda huzur içinde olmayı nasip eyle. Gözlerimiz açıldığında, ellerimiz kalktığında her zaman sana yönelmeyi, her zaman sana yakarışta bulunmayı nasip et. Sadece sana güveniyoruz ve sadece sana sığınıyoruz.
Bizi rahmetinle, bağışlamanla, affınla kuşat Allah'ım. Günahlarımızı, hatalarımızı affet. Bizi her türlü azaptan, sıkıntıdan ve beladan koru. Senin adını her an hatırlamak, senin huzurunda olmak en büyük dileğimizdir. Bizi her zaman doğru yolda tut. Kalbimizi temizle, bizi affet ve cennetine layık bir kul olmamızı nasip eyle. Amin.